3 milyon dolara yaklaştı. Savunma sanayinde termal kameraların optik bileşenlerinin ticari olarak da üretebildiği bir tesistir burası. Aselsan'la birlikte çalışıyoruz burada. Aselsan'ın siparişleri, Roketsan'ın talepleri var. O tür işleri yapıyoruz. 10.000 sınıfı temiz odadır burası. Tozsuz, tamamen steril bir ortam sağlanmış olur. Bu kabiliyet, yani hem imalat, hem tasarım, hem ince film kaplama altyapısı ve yeteneği Türkiye'de iki tane. Birisi biz, birisi de Ankara'da Aselsan MGO. Tabii onlar büyük, devasa endüstriyel bir tesis. Biz bunu mikro ölçekte getirdik ama onların yaptığı işin aynısını burada yapabilecek kapasiteye sahipti. Şurada bir single point diamond turning dediğimiz tek nokta elmas neydi Türkçesi?
Tornalama.
Tek noktalı elmas tornalama cihazı. Bu özel bir zemindir. Şurada bir çizgi görüyoruz mesela. 2,5 metre mi?
1,5 metre.
1,5 metre kazıldı burası. Yalıtım sağlandı. Herhangi bir dışarıdan, yani araç geçti falan, titreşim oldu falan, bunun ayarları bozulmasın diye böyle bir zemin hazırlanmıştı. Bu zeminin üzerine oturtulmuştu. Bu tek noktalı elmas tornalama tezgahıdır. Türkiye'de de 4 tane yerde var. Birisi üniversitede, diğer 3 tanesi de şirketlerdedir. Aselsan MGO'da, Aselsan Hassas Optik'te var. Bir de Bursa'da bir özel şirkette var. Nano 0,8 nanometre hassasiyetle imalat yapar burada. Optik bileşenlerin üretimi yapılır. Burada daha önce üretilen ürünler var mesela. Şunlar veya şu ayna mesela. Böyle bir normal, diyelim ki şöyle bir yüzeyimiz vardı. Buradan sonra çıkan yüzey böyle. 0,8 nanometre optik. Yani uydular için mesela bu tür ayna yapımlarında falan kullanılabilen bir tezgahtır bu. Şunlar da yine çeşitli optik bileşenlerin üretilmiş olduğu bu tezgahta ürünler. Mesela şu kabiliyetleri gösterme açısından farklı geometrilerde böyle ışığı dağıtıcı bir özellik gibi galiba bir şey yapmışlar. Frankfurt'ta da mesela gördük, incecik 1 milimetre kalınlığındaki bir şey burada işlemiş adam onu merceğe dönüştürmüş, optik bileşene dönüştürmüş. Bu işlem bittikten sonra, yani imalattan sonra gözle herhangi bir kusuru göremezsiniz bunda. Kusur olup olmadığını mikroskopla bakarsınız. 100 kat büyütür mikroskop. Onun içerisinde herhangi bir çizik veya herhangi bir kusur var mı? Onu bu şekilde inceler. Burada bazı ürettiğimiz ürünler gözüküyor. Bir kısmı da bilgisayarda, kayıtlarda vardır mesela. Bu özel bir tezgahtır. Amerika Birleşik Devletleri'nden alındı.
Doğal elmas uçla 0,8 nanometre hassasiyette imalat yapan bir tezgahtır bu. Özel bir tezgah. Şurada da daha önce üretilmiş mesela optik bileşenler, özellikle şu termal kameraların mesela bileşenleri veya şuradaki gibi bakın görüyorsunuz farklı yüzeylerin mesela bileşenlerin üretildiği kısımlarda yine burada imalatı yapılır. Yüzey kalitesine burada bakılır. Tasarımın tam böyle istediğin gibi olup olmadığını, yani diyelim ki mesela şurada gördüğün gibi şöyle bir kubbe kısmı var veya orada tasarımın var. Bu tasarımın acaba tam istediğimiz gibi oldu mu? Yani şuradan şuraya şu geometrin tam buradaki çizimdeki gibi oldu mu olmadı mı onu kontrol etmemiz gerekir. Onun için de alırsın bunu. Şuradaki test cihazına götürürsün. Burada mesela bir tane yine koymuşlar. Şu